Uyku problemlerine ilaçlarla kalıcı çözüm getirmek mümkün mü? Genelde olmuyor. Kişinin uykuya dalmasını ya da sürdürmesini engelleyen çok belli bir psikolojik, psikiyatrik hastalığı yoksa, yani depresyon, anksiyete bozukluğu gibi, ki bunlar ilaçla tedavi edilebilir. Bunların dışındaki uyku problemlerinde hani genel olarak ilaçlardan daha çok biz uyku uyanıklık ritminin düzenlenmesi ve uyku hijyenini bozan faktörlerden kaçınılmasını daha çok öneriyoruz ilaçlara göre. Çünkü uyku ilaçlarının etkisi kısa süreli. Yani, yani sizi uyutan şu anda bir ilaç birkaç ay sonra uyutmayabilir. O yüzden hayatınızı düzenlemek, belirli saatlerde uyumak, belirli saatlerde uyanmak, İşte akşam saatlerinde uyarıcı almamak, gündüz uzun uykulardan kaçınmak, ondan sonra öğlen geç saatlere kadar uyumaktan kaçınmak. Bu gibi düzen sağlayıcı etkenler uykuya dalmada daha kalıcı çözümler sunuyor ilaçlara göre.